Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız sayın seyirciler. Kartepe'de Kuzguncuk Tepesi civarında çığ düştü. Ajanslardan gelen bilgiye göre iki küçük çocuk kayıp. İkizler Can ve Memo Alkanlar'ın arama çalışmaları devam ederken ikizlerin kar altında kalmış olmasından korkuluyor.
Memo? Ah, Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Sen koru. Perihan! Perihan!
Anne, Memo'yu bulurlar değil mi?
Bulurlar tabii kızım. Bulurlar.
Ya karların altında kalırsa çok üşür.
Sen en yakın arkadaşını tanıyamadın mı daha? Memo bu. Bir yolunu bulur, mutlaka kurtarır kendini.
Allah'ım sen evlatlarımızı tez zamanda bize kavuştur ya Rabbim. Evlatlarımız dönsün. Kurban keseceğim. Bütün fakire, fukaraya dağıtacağım. Hatta o Gıyas denen şefin aslında yemeklerini beğendiğimi itiraf edeceğim Allah. Sen bizi evlatlarımıza kavuştur ya Rabbim. Amin. Oy. O nedir? Ay.
Asuman? Asuman! Asuman! Gülfidan! Gülfidan! Hay Allah'ım ya Rabbim. Gülfidan! Asuman uyan! Gülfidan! Aman! Of!
Asuman abla?
Bayıldı.
Asuman abla.
Hortlak.
Cadı.
Ay rica ederim bak Asuman ne cadı? Allah Allah.
Tut da beni.
Ay. Ay.
Ay neydi bu? Zülfidan neydi?
Asuman abla gördüm Matmazel'de. Sen neden o kadar korktun ki?
Ha cadı sen miydin?
Ah rica ederim ama Allah'ım ya.
Zülfidan bu neydi? Karanlıklarda bize büyümedi bu.
Ay olur böyle şey. Yani ben çocuklar dönsün diye dua ediyordum.
He, çocuklar bulundu mu?
Yok, yani daha haber gelmedi.
Ay ama ben dua ettim Allah'ıma çocuklar bulunsun diye. Allah benim dualarımı kabul eder.
Aa, Allah'ım ben de dua ettim. Bak çocuklar bulunsun diye kesinlikle duamızı kabul edecek.
Amin.
Benim dualarımla gelecekler inşallah.
Hayır, Asuman bulunsunlar da kimin duasıyla bulunurlarsa bulunsunlar canım. Ne senin bu duan ya da benim duam ne fark eder ki?
He, öyle dur da benim duamla bulunacaklar.
Tamam o zaman senin duanla bulunsun. İnşallah senin duanla bulunsun.
Benim çile.
Ah. Ah yavrum. Ah kuzum benim. Ah yavrum. Allah'ım sen.
Yok. Yok Nursine teyze. Çekmiyor telefon. Ay hadi be Melek. Hadi be.
Yok, kapalı. Niye hala haber yok? Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün. Yanlarında ol. Onlar daha çok küçük, günahsız. Yardımını esirgeme onlardan.